Merhabalar, ben Pınar Civan. Sanat ve tarih alanında içerik üreticisiyim. Bir eserin hangi sanat akımına dair olduğunu merak ediyorsan sana çok önemli püf noktaları anlatmaya geldim. Bu videoyu izledikten sonra bir esere baktığında hangi akımdan olduğunu kolaylıkla anlayabileceksin. Deniz Akademi ile sanat tarihini anlatacağım beş videoluk bir seri hazırladık. Kaçırmamak için Deniz Akademi kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans akımı Avrupa'da yaklaşık on beşinci yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar sürmüştür. İtalyan yani Güney ve Kuzey Rönesansı olarak ikiye ayırabiliriz. Orta Çağ sanatında gördüğümüz dini temalardan uzaklaşarak hümanizmin de etkisiyle daha insanı merkeze alan sanatı görürüz. Rönesans resimlerini tek bakışta anlamak istiyorsan resimlerde şu ipuçlarına bakabilirsin. Sanatçılar insan anatomisini ve orantıyı araştırdılar. Aslında bir açıdan buna bayağı bir kafayı takmışlardı. Bu sayede sanat eserlerini en gerçekçi şekilde resmettiler. Doğrusal perspektifi keşfetmeleri sayesinde ise iki boyutlu yüzeyden üç boyuta geçiş yaptılar. Bu yüzden resimlerde hep üç boyut etkisi alır ve kompozisyonlarda derinlik duygusunu hissederiz. Özellikle Rönesans sanatçıları eserlerinde Antik Yunan ve Roma sanatından ilham aldılar, bir açıdan da taklit ettiler. Ninja kaplumbağalardan hatırlayacağınız Leonardo, Michelangelo, Raphael ve Donatello'nun yanı sıra Sandro Botticelli'yi de unutmayın dedim. Kuzey Rönesansı'nda ise detaylara daha önem verilir. Genellikle dini temalar ve insanların günlük hayatları da resmedilir. Resimde bulunan hiçbir detay boş yere orada durmaz. Hepsinde bir anlam, dini veya ahlaki mesaj verme kaygısı vardır. En ünlü ressama Jan van Eyck'e örnek verebilirim. Barok sanatı ise bin altı yüzlerin başından bin yedi yüzlerin ortasına kadar sürer. Başlangıçta Avrupa'da Protestanlığın ortaya çıkması sonucunda Katolik Kilisesi karşı reform hareketinde bulunur ve dini duyguları arttırmak için barok sanatını destekler. Bundan sonra konu çeşitliliği inanılmaz artar ve bütün Avrupa ülkelerine yayılır. Bu resimleri anlamak istiyorsan birkaç ipucum var. Genellikle çok dramatiktir. İnsanlar en abartılı hallerinde davranırlar. Sanki sahnedeki tiyatro oyuncularını izliyor gibi hissedebilirsiniz. Resimlerin çoğunda hep bir hareket ve kaos hakimdir. Chiaroscuro tekniğini kullanarak aydınlık ve karanlığın zıtlığından yararlanırlar. O yüzden arka planı siyah ve gölgelerin detaylıca resmedildiği çok fazla eser vardır. Bu da ayırt etmeniz için bir hile olabilir. Barok sanatının en önemli ressamlarına Caravaggio'yu, Artemisia'yı, Velázquez'i ve Rembrandt'ı örnek verebilirim.
Rokoko akımı ise bin yedi yüzlerin ortasında önce Fransız, daha sonrasında birçok Avrupalı soylunun ve zenginin popüler akımı olmuştur. Son derece ciddi ve sıkıcı olduğunu düşündükleri barok sanatına tepki göstermişlerdir. Özelliklerine bakarsak neşeli insanlar sanki bir hayal aleminin içinde gibidirler. Hiçbir dertleri, tasaları yok gibidir. Çoğunlukla melekler ya da mitolojik figürler de bu neşeli insanlara eşlik eder. Mitolojik figürler bazen heykel olarak da karşımıza çıkabilir. Bu ipuçları da Rokoko sanatını daha iyi ayırt etmenizi kolaylaştırabilir. Kıvrımlı ve süslü formları, lüksü simgeleyen detayları ve pastel yumuşak renkleri görürüz. İlk akla gelen ressamlara Fragonard'ı ve Watteau'yu örnek verebilirim. Neoklasisizm yani yeni klasikçilik akımında ise Fransız İhtilali'nden on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar devam ettiğini görürüz. Sanatçılar akımın isminden de anlaşıldığı gibi klasik dönemlerin özlemini duyarak onlardan ilham alırlar. Rokoko döneminin bütün aşırılıklarını ve romantizmin duygusallığını reddederler. Mimari yapılarda da kendini gösteren bir akım olur. Neoklasik sanatçılar resimlerde simetriye çok önem verir. Bütün resimler sanki cetvelle çizilmişe benzer. İnsanların hepsi filtre yapılmış gibidir. Kusursuzluk arayışı içindedirler. Bunu gerçek hayatta pek de öyle olmayan Napolyon'un devasa ve ihtişamlı çizimlerinden de anlayabiliriz. Devasa tuvallerde özellikle tarihi ve mitolojik konularda anıtsal eserlere imza atarlar. En ünlü ressama Jacques David'e örnek verebilirim. Romantizm akımı ise bin sekiz yüzlerden bin sekiz yüz ellilere kadar sadece resmi değil, edebiyattan müziğe birçok farklı sanat dalını etkilemiştir. Peki bu resimleri nasıl ayırt edebiliriz? Öncelikle isminden anlaşıldığı gibi aşk, özlem, ölüm ve umutsuzluk gibi çok yoğun duyguları resmederler. Akılcılığı ve nesnelliği reddettikleri için de sanatçıların ve resmettiği kişilerin iç dünyalarını görürüz. Ressamlar eserlerinde kendi hayal güçlerinden de yararlanır. Doğaya hayran oldukları ve onu yüce olarak kabul ettikleri için görkemli manzaralarla, fırtınalarla ve farklı doğa olaylarını defalarca resmettiklerini görürüz. Romantizm akımının en bilinen sanatçılarına Caspar David Friedrich'i ve William Turner'ı örnek verebilirim. Romantizm akımına tepki olarak ortaya çıkan ve bin sekiz yüzlerin ortasına damgasını vuran realizm yani gerçekçilik akımındaki resimleri nasıl tek bakışta anlayabiliriz? Aslında isminden de anlaşılıyor, değil mi? Realist sanatçılar sıradan insanların gündelik hayatlarını resmettiler. Yoksulluk ve eşitsizlik gibi konulara önem verdikleri için çiftçilerin, madencilerin ve işçilerin yaşamlarından da sahneleri görürüz. Dönemlerinde sanat otoriteleri tarafından eleştirilseler de realist sanatçılar eserlerini toplumun acı gerçeklerine ışık tutmak için kullandı. Fotoğrafın icadından da yararlanarak en gerçekçi ve her detayına dikkat ettikleri resimler ortaya çıkardılar. En ünlü sanatçılara Millet'i, Courbet'i ve Ilya Repin'i örnek verebilirim. bin sekiz yüzlerin sonunda sanatın tüm kurallarını yıkan empresyonizm yani izlenimcilik akımı modern sanatın oluşmasına zemin hazırlamıştır. Bitmemiş gibi duran fırça darbelerinden oluşan tuvalleri görüyorsanız Büyük ihtimalle izlenimcilik akımına bağlı bir esere bakıyorsunuz demektir. Sanatçılar ışığın ve rengin değişen etkilerini yakalamaya odaklandıkları için genellikle açık havada resim yaptı. Işığın nesnelerle ve manzaralarla nasıl etkileşime girdiğini tasvir etmek için ise gevşek fırça darbeleri ve cesur canlı renkler kullandılar. Kesin ve ayrıntılı resimlerle uğraşmak yerine anlık bir izlenim havası vermeye çalıştılar. Bu yüzden de tarihsel ya da mitolojik konular yerine günlük hayatı ve manzaraları tasvir ettiler. İzlenimci sanatçılara Monet'i, Renoir'ı ve Morisot'u örnek gösterebilirim. Kübizm ismi direkt aklınıza küpleri, geometrik şekilleri getirdi değil mi? bin dokuz yüzlerin başlarında Picasso'nun öncülük ettiği sanat akımının özelliklerine bakarsak, sanat eserlerinde genellikle karmaşık ve soyut kompozisyonlarda düzenlenmiş küpleri, küreleri, silindirleri, çok çeşitli geometrik şekilleri görürüz. Sadece bu da değil, geleneksel sanata tamamen karşı çıkmak için bu şekilleri deforme ettiler, farklı formlara soktular ya da tamamen soyutladılar. Resimler genellikle toprak ya da nötr tonlarda sınırlı bir renk paleti içerdi. Kübist sanatçılar nesneleri ve konuları geometrik şekillere, parçalara ve yüzlere ayırdı. Aynı anda birden fazla perspektif kullandılar. bin dokuz yüz yirmilerde ortaya çıkan gerçeküstü yani sürrealist resimleri nasıl anlarız? Sanatçılar Freud'un çalışmalarından, özellikle bilinç kavramından etkilendikleri için fantastik ve rüya alemlerini betimlediler. Sürrealist sanatçılar insan ruhuna, bilinç dışına yönelik keşiflerini iletmek için semboller, metaforlar ve görsel ipuçları kullandı. Resimlerde çarpıtılmış perspektifler ve oldukça karmaşık, zıt tonlarda renkler vardır. En ünlü sürrealist sanatçılar kim diye sorarsanız Salvador Dali ve René Magritte örnek verebilirim. Birinci Dünya Savaşı sırasında dönemin toplumsal kurallarına tepki olarak ortaya çıkan Dada akımını nasıl anlayabiliriz? İşte ipuçları. Dadaist sanatçılar geleneksel sanatın bütün kavramlarını reddettikleri için ona meydan okuyup bozmaya çalıştılar. Anti sanat kavramına gönülden bağlıydılar. Bu yüzden de pisuvar gibi en alışılmadık nesneleri kullandılar. Bilerek saçmalamayı ve absürt olmayı tercih ettiler. İzleyiciyi şok etmek istiyorlardı. Ayrıca çalışmalarına hep bir eleştiri ve mizah duygusu hakim oldu. Dadaizm akımının en önemli temsilcisi ise Marcel Duchamp'tır. bin dört yüzlerden bin dokuz yüzlerin ortasına kadar sanat tarihinin en önemli on sanat akımını sizler için anlattım. Favoriniz hangisi oldu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Gelecek videoda Picasso'nun hayatı ve eserleri üzerine konuşacağız. Videoyu kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve tabii ki sanatla kalın.